11. sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine 6. değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki burada bu değerlendirme sorularımızda 3 boyutlu cisimlerin alan ve hacmi ile ilgili sorularımız olacak. İlk soruya bakalım hemen. Birinci soruda aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadeleri yazarak cümleleri tamamlayınız. A. Ana doğruları tabanlara dik silindirlere nokta nokta denir. Dik silindir denir diyoruz. Dik silindir. Normal bir silindir çiziyorsunuz arkadaşlar. Yan ana doğruları tabana dik olduğu için bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi B şıkkına bakalım. Dik dairesel silindirin yalan alanı taban çevresi ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Biliyorsunuz şöyle bir silindir çizersek açık şeklini çizelim. Burada da bir şurası taban çevresi yani 2 pi r çarpı h diyoruz. Şu yanal alanı bulmak için. C yüksekliğin ayağı taban merkezinde olan koniye dik koni denir. Şimdi bir koni çizerseniz bunu da anlatalım şekil üzerinde. Şöyle tam eğer dairenin merkezine doğru geliyorsa yüksekliğimiz buna dik koni diyoruz. Bu şekilde tanımımızı yaptık. Ç uzayda sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine küre denir. Eğer düzlemde deseydi bu bir daire, çember oluşturuyordu. Şimdi geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soruda aşağıdaki cümlelerin başındaki kutucuğa ifade doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. A şıkkı tabanı daire olan koniye dik dairesel koni denir. Şimdi bu koni dik dairesel olmayabilir. Nasıl olmaz? Şöyle. Eğer yan ayrıtları tabana, daireye dik değil ise dik dairesel koni olmayabilir. Dik kelimesi burada yanlış kullanılmış. Buna yanlış dedik. İkincisi yarıçapının uzunluğu R olan kürenin yüzey alanı 4 bölü 3 pi r kare ile bulunur. Hayır, 4 pi r kare demesi gerekiyordu. Yanlış dedik buna da. İkincisi bu şekildeydi. Üçüncüye bakalım. Bir dikdörtgen herhangi bir kenarı etrafında 360 derece döndürülürse dik dairesel silindir oluşur. Evet, mesela şöyle bir dikdörtgenimiz olsun.
Bu şu maviyle gösterdiğim kenarı etrafında 360 derece döndürürse bir dik dairesel silindir oluşur. Doğru dedik. Ç. Taban yarıçapın uzunluğu R ve yüksekliği H olan bir dairesel koninin hacmi pi r kare çarpı h bölü 3 ile bulunur. Evet, bu koninin hacim bağıntısı olduğu için buna doğru diyoruz. Ve geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda şekildeki kare dik prizma ile dik dairesel silindirin hacimleri eşittir. Şimdi uzunluklarımız AB 6, OF 6, GF 4 olduğuna göre kare prizmanın yüksekliği kaç pi santimetredir? Şimdi hepsinin teker teker hacimlerini yazalım. Önce kare dik prizmanın hacmini yazıyorum. Yüksekliğini h diyelim. Ne yapıyorduk? Taban alanı yani 6'nın karesi çarpı h eşittir dik dairesel silindirin hacmi. O da pi r kare yani 6'nın karesi çarpı h ile bulunur. H'ı da 4. Şimdi gördüğünüz gibi 6'nın kareleri sizlere ömür. H eşittir 4 pi olduğu için cevabımız B şıkkı olacak. Ve dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda merkez açısının ölçüsü 120 derece olan ve yarıçapın uzunluğu 12 cm olan bir daire dilimi kıvrılarak dik dairesel koni oluşturuluyor. Buna göre dik dairesel koninin taban alanı kaç pi santimetre karedir? Şimdi şekil olarak gözümüzde canlanması için şöyle bir daire dilimi diyelim. Şurası 120 derece. Tabi şurada bir ne var? Bir dairemiz var. Yarıçapın uzunluğu 12'ymiş. Bunu da yazdık. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle düşünüyorsunuz. Şu daire diliminin çevresi yani 2pi r, r 12 burada çarpı 120 bölü 360 yapıyoruz. Bu da eşittir şuradaki dairenin çevresine. Yani 2pi r diyoruz. 2pi'leri şutlayalım, yok edelim. Şurası 1 bölü 3 olur mu? Olur. Sonra sadeleştirdik. 12 3'e böldük 4. R eşittir 4 çıktı. Evet, taban alanını soruyordu bize. Taban alanını da şöyle buluyoruz. Biliyorsunuz pi r kare dairenin alan formülü. R yerine 4 bulduk. 4'ün karesi 16. Cevap 16 pi oluyor. Gördüğünüz gibi cevabımız C şıkkı. Şimdi 4. soruya bu şekilde bir elveda diyelim. El sallayalım. Geldik 5. soruya. Yarıçapın uzunluğu 13 cm olan bir küre merkezinden 12 cm uzaklıkta bir düzlemle kesiliyor. Düzlemle kürenin ara kesiti olan şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi yine bir şöyle küre çizelim. Bu kürenin yarıçapı 13'müş. Bu küreyi arkadaşlar merkezinden 12 santimetre uzaklıkta kesiyormuşuz. Şöyle keselim. Şimdi şurası 13. Şuradan merkeze doğru gidiyoruz. 12 santimetre uzaklıkta kesiyoruz. Yarıçapımız neydi? 13. O zaman bu çizdiğimiz yarıçapımıza da 13 yazabilirsiniz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen çıktı. Bu dik üçgenin özel bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. 5, 12, 13 üçgeninden kesilen kesitin yarıçapının 5 santimetre olduğunu görüyoruz. O zaman pi r kare formülünü kullanacaksınız. Yani pi çarpı 5'in karesi. Bu da 25 pi yapıyor. Ara kesit dairesinin alanı. Ve 6. sorudayız. 6. soruda şekildeki dik koninin ana doğrusu 3 eşit parçaya bölünerek tabana paralel kesitler alınıyor. Şimdi eşitlikleri görüyorsunuz. C, E, G ve GB birbirine eşitmiş. Şimdi kesitler arasında kalan bölgenin hacmi 28 santimetre küp olduğuna göre dik dairesel koninin hacmini soruyor bize arkadaşlar. Şimdi hacimde benzerlik kuralını kullanabilirsiniz. Başka kurallar da kullanabiliriz tabi. Şöyle yapıyoruz hacim olarak giderken. Şuranın hacmi V ise şurası 7V, sonra şurası da 19V olarak yazıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? 7V eşittir 28. V eşittir 4. Toplam hacmi soruyor. Toplam hacmimiz 27V. 27, düzeltiyorum, şurası 7 idi. Pardon 4'tü. O zaman 27 çarpı 4 yaparsanız buradan 108 santimetre küp buluyorsunuz. Buradan gidebilirdik veya ayrı ayrı hesaplamalar yapıyoruz işte. Tabii taban yarıçapını, yüksekliğini ayrı ayrı düşünerek de yapabilirsiniz. Ama bu kolay bir yöntem arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. 7. sorudayız. 7. soruda şekildeki hacimleri eşit iki dik dairesel silindir verilmiştir. O1A 3R. Şurası 3R'ymiş arkadaşlar. Şuraya 3R yazalım. O2B R imiş. Buraya da R yazdık. H1 bölü H2 oranı kaçtır? Şimdi hacimlerini eşitliyorum. Hemen birinci Silindirin hacmini yapıyorum. Ne yapıyorduk? Pi r kare, yani 3R'nin karesi 9 r kare çarpı h1 eşittir ikinci silindirimizin hacmi, yani pi r kare çarpı h2 yazdık. Şimdi pi r karelerden kurtulalım. Gitti bunlar. O zaman 9h1 eşittir h2. H1 bölü h2 oranını soruyordu. Bu da 1 bölü 9 olacaktır gördüğünüz gibi. Ve geldik 8. sorudayız. 8. soruda şekildeki dik dairesel silindir verilmiştir. KE 3 kök 5. AD 6 cm olduğuna göre dik silindirin hacmi kaç santimetre küptür diyor arkadaşlar burada bize. Şimdi burada nasıl bir ifade kullanalım? Şöyle yapıyoruz burada da. Şimdi şunu önce yarıçap bize lazım. Yarıçap önemli bizim için. Şöyle şunu çizdim merkeze doğru. Sonra K'den merkeze doğru yüksekliği uzattım. Biliyorsunuz bu yüksekliğimiz zaten yanda vermiş. Kaçtı? 6. Şu bizim KE uzunluğumuzda burada vermiş 3 kök 5. Yarıçapa da R dedik. Burada bir Pisagor yapıyoruz. Yani şöyle yapıyoruz. R kare artı 6'nın karesi eşittir 3 kök 5'in karesi. Alalım kareleri. 3 kök 5, 9 kere 5 45. Karşıya attık, çıkardık. Arkadaşımızı kaç bulduk? 9. Karekökünü aldık 3. Sonra ne yapıyorsunuz? Silindirin hacmi, yani pi r kare 3'ün karesi çarpı yükseklik, yükseklik de 6. 9 kere 6 54 pi olacak gördüğünüz gibi hacmimiz. Ve 9. sorudayız. 9. soruda şekildeki O merkezi yarım kürenin üzerine bir dik dairesel koni yerleştiriliyor. OB 6 cm şurası. CO 10 cm olduğuna göre neyi soruyor bakıyorum. Bu şeklin, tüm şeklin hacmini soruyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Üstteki koninin hacmini bulalım. Yani ne yapıyorduk? Pi çarpı r kare 6'nın karesi çarpı yükseklik bölü 3 formülünü kullanıyoruz. Şurası 36. 36'yı 3'e böldük 12. 10 ile çarptık. 120 pi koniden geldi. Peki aşağıda yarım küre var. Bu yarım kürenin hacmini de şöyle buluyorduk. Hacim formülümüz 4 bölü 3 pi r küp, yani 6'nın 3. kuvveti. Yarım olduğu için bir de 2'ye bölüyoruz. Formül çünkü tüm kürenin hacmini veriyor. Şey yapalım şurada. 2 kere 3 6. Bu 6'nın bir tanesini yok ettik. Şurada 6'nın karesi yani 36 kaldı. 36 ile da 4'ü çarpıyoruz. Burası da 108 Pardon, 144. 144 pi yaptı. İkisini toplarsanız 120 artı 144 pi. Bu da 264 pi olarak bulunur. Evet, 9. soru bu şekildeydi. Geldik 10. soruya. 10. soruyu şöyle bir büyütelim bakalım. Hacmi 36 pi santimetre küp olan bir küre merkezinden 2 santimetre uzaklıkta bir düzlemde kesiliyor. Buna göre kesit dairesinin alanı kaç santimetre karedir? Yukarıda benzer bir şekil vardı zaten 5. sorudaki olduğu gibi. Burada da aynı mantık var. Tabii önce hacimden yola çıkarak kürenin yarıçapını bulacaksınız. Yani şöyle 4 bölü 3 pi r küp formülünü kullanıyorduk. Eşittir 36 pi diyoruz. Pi'ler sizlere ömür gitti bunlar. Şimdi ne yapacaksınız? Şöyle içler dışarı yapalım. 4 r küp eşittir 3 kere 36 108. 108'i karşıdaki 4'e bölelim. Buradan 27 bulduk. 27 de 3'ün küpü olduğu için R'yi 3 bulduk. Şimdi az önceki şekli burada da çizmeye çalışalım şöyle. Bir tane şöyle küre çiziyoruz burada. Şu bizim küremiz. Yarıçapını bulduk 3. Bu merkezden 2 santimetre uzaklıkta kesiliyor. Yani şöyle merkezden 2 santimetre uzaklaşıp kesiyoruz bunu. Şu mavi çizgi 2 santimetre diyoruz. Yarıçapı da 3'tü. Hemen bir Pisagor yapıp bu kesik dairenin yarıçapını buluyoruz. Yarıçapını bulalım. R kare artı 2'nin karesi 4 eşittir 3'ün karesi yani 9. Buradan R kare eşittir 5, R eşittir kök 5 santimetre olacak. Şimdi alanı ne olur? Pi r kare formülünü kullanıyoruz. R yerine de kök 5 yazıp karesini alırsanız cevap 5 pi olacaktır. Ve 11. sorudayız. Yandaki dik dairesel silindirde uzunlukları vermiş 9, 3, 4 olarak BC taban çapı olmak üzere silindirin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi silindirin hacmini bulmak için iki şeye ihtiyacınız var. Birincisi yarıçap, ikincisi de yükseklik. Şimdi o zaman şurada bir tane çevre açımız var çemberde. Merkez açıyı şeyi gördüğü için, çapı gördüğü için buraya 90 derece dedik. Şimdi 3, 4, 5 dedik. Çapımız burada çapımız 5 çıktı. O zaman yarıçap 5 bölü 2. Sonra Şu bizim ana doğrumuz tabandaki herhangi bir ayrıta, kirişe diktir. Buradan da bir Pisagor yapıp h'ı bulalım. Yani h kare artı 3'ün karesi eşittir 9'un karesi. Buradan h kare 81, 9 çıkardık 72, h eşittir 6 kök 2 oldu. Şimdi hacime geçiyoruz. Hacim pi r kare 5 bölü 2'nin karesi 25 bölü 4 çarpı h yani 6 kök 2 diyoruz. Tabi gerekli sadeleştirmeyi yapalım burada. Sadeleştirdik 3, sadeleştirdik 2. O zaman V eşittir 3 kere 25, 75. 75 kök 2 bölü 2 pi oluyor buradaki hacim. Ve ilerliyoruz. 12. sorudayız. 12. soruda çok klasikleşmiş. Genelde test kitaplarında bu tür sorular oldukça karşımıza çıkıyor. Şimdi şekildeki dik dairesel silindirde taban yarıçapının uzunluğu 6 bölü pi santimetre, yükseklik 16 santimetre olarak veriliyor. A'dan hareket eden bir karıncanın yüzeyi dolanarak D'ye giderken alabileceği en kısa yol kaç santimetredir? Bu tür bir şekli şöyle görürseniz hemen şurada bir dikdörtgen çiziyoruz. Yüksekliğimizi vermişti. Güzel bir dikdörtgen çizelim. Yine olmadı. Evet, dikdörtgenimizin yüksekliği 16 idi. Şu uzun kenarımız da dairenin çevresi kadardır. Dairenin çevresi biliyorsunuz 2 pi r formülüyle bulunur. O zaman 2 çarpı pi çarpı r yerine de 6 bölü pi alıyorsunuz. Pi'ler gitti. 12 çıktı. Şurası da 12. Şimdi bu karıncanın takip ettiği yol dikdörtgendeki bir köşegen uzunluğu kadardır. Çevresinden dolanıyor çünkü bu dikdörtgenin. O zaman bizim burada yapmamız gereken şurada bir Pisagor uygulayıp x'i bulmak. Zaten burada 12, 16, 20 diye bir özel üçgenimiz var. Dolayısıyla x eşittir 20 olacak diyoruz. 13. sorudayız. 13. soruda ABC dik üçgeninde AB 24, BC 7 cm olarak verilmiştir. ABC dik üçgeninde AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu cismimizi 360 derece döndürürsek biliyorsunuz ki şöyle bir dik silindir bulacaksınız. Bu dik silindirin yüzey alanını bulmak için zaten taban alanı pi r kare, yani pi çarpı 7'nin karesi 49 pi. Bunu biliyoruz. Ama neyi bulacaksınız burada? Şu bir de daire dilimimiz var. Onu bulacaksınız. Şöyle yapalım.
Burada 7, 24, 25 diyoruz. Ana doğrumuz 25. Aradığınız daire dilimin aslında yarıçapını da bulmuş oluyoruz. 25. Şuradaki yay uzunluğumuz taban çevresi kadar, yani 2 pi r, 2 pi çarpı 7'den 14 pi. 14 pi. Buradan hareket ederek bu daire diliminin merkez açısını buluyoruz. Tabii formül var ama formül ezberlemiyorum ben. Böyle çıkarımlardan bulunursak hiç unutmayız. Ne zaman nerede kullanabiliriz bunları hatırlamış oluruz. Formüller unutuluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şu daire diliminin çevresi 14 pi'ydi. 14 pi eşittir 2 pi çarpı r 25 çarpı alfa bölü 360 yazılır. Şimdi pi'ler sizlere ömür. Bunları bir silelim. Sonra 2 çarpı 25 de yapabilirsiniz ama karşıyı da sadeleştirim, 7 kalsın. Şurayı da 5'e bölüyorum, 72. Şurada 5 kaldı. Alfa eşittir 7 çarpı 72 bölü 5 çıktı. Şimdi bu daire diliminin alanını bulalım. Formül neydi? Pi r kare, r'miz burada 25, 25'in karesi çarpı alfa bölü 360, 7 çarpı 72 bölü 5 bölü 360 yapıyoruz. 360'ı 72 ile sadeleştiriyorum. Şurada 5 kaldı. Şimdi paydamız 5. 5 kere 5 25 yapar şu ikisinin çarpımı. Bu 25 buradaki bir tane 25'i yok etti. O zaman alan eşittir pi çarpı 25 çarpı bir de 7 kaldı. 7 kere 25 175, pi de buradan geldi. 175 ile 49'u topluyoruz. 175 artı 49'dan cevabımız 224 çıkıyor arkadaşlar. Ve 14. sorudayız. 14. sorumuzda şöyle sorumuza bir bakalım, büyütelim biraz. Yandaki şekilde küçük dik dairesel silindir, büyük dik dairesel silindirin tabanına, aslında koni demeliydi, tabanına KVL noktalarına değmektedir. ED DB'ye eşit olmak üzere koninin hacminin silindirin hacmine oranı kaçtır? Şimdi buna değiyorsa biz ne yapalım? Ana doğrumuzu çizelim şöyle. Aslında yükseklik de olmuş oluyor bu. Yüksekliği çizmiş olduk. Şimdi yanlar eşit olduğu için h h diyoruz buraya. Temel orantı teoreminden burada yarıçapımız R ise koninin yarıçapı da 2R olacak. Şimdi neyi soruyordu? Koninin hacminin silindirin hacmine oranı. Şimdi koninin hacmi pi r kare. R'miz burada 2R olduğu için karesi 4R kare çarpı yüksekliği burada 2H oluyor. Bölü 3 diyorduk.
Koninin hacminden bir de bölü 3 geliyor. Ucu sivri olan cisimlerde hacim bulunurken bir de 3'e bölüyoruz. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h yapıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi pi gitti, r kare gitti, h gitti. Ne kaldı? 4 kere 2 8 bölü 3 kaldı. Cevabımız gördüğünüz gibi A şıkkı oluyor. Ve devam ediyoruz. 15. sorudayız. 15. soruda en büyük dairesinin 45 derecelik diliminin alanı 2pi olan kürenin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bize o zaman şu daire diliminin alanını vermiş 2pi. Buradan yarıçapa gidelim. Nasıl alan buluyorduk? Pi r kare çarpı 45 bölü 360 yazacaksın. Eşittir 2pi diyeceksin. 2 pi'ler, pardon pi'ler sizlere ömür. Sadeleştirdik bu arkadaşları 1 bölü 8. İçler dışlar yaptık. Buradan r kare eşittir 16. R 4. Şimdi kürenin yüzey alanı. Yüzey alanının formülü 4 bölü 3 4 pi r kare formülünü kullanıyoruz. 4 pi çarpı r yerine de 4 yazınca 16, 16 çarpı 4'ten 64 pi olarak buluyoruz. 15'te bu şekildeydi. Gelelim 16. soruya. 16. soruda şekildeki bir dik dairesel silindirin içine özdeş 3 tane küre yerleştirilmiştir. Küreler tabana ve yan yüzeylere teğet olduğuna göre silindirin hacminin bir kürenin hacmine oranı kaçtır? Evet, ne yapıyoruz? Şöyle ana doğrumuzu çizmemiz gerekiyor. Öncelikle onu çizelim. Sonra bu kürelerin bir tanesinin yarıçapı R. Dolayısıyla buralara R, R yazabilir miyim? 2R oldu, 2R oldu. Bizim ana yüksekliğimiz o zaman 6R. Silindirin de yarıçapı R olacak. Silindirin hacmi pi R kare çarpı H, H'ımız 6R bölü bir tane kürenin hacmi, o da 4 bölü 3 pi R küp formülüyle bulunur. Şimdi giden arkadaşları silelim. Pi'ler gitti. R çarpı R kare R küp yapar. Aşağıdaki R küpü yok etti. Kalanlar 6 çarpı 4 bölü 3'ü de ters çevirir. 3 bölü 4 olarak sadeleştir. 3'e 2 çarpı 9 bölü 2 çıkıyor cevabımız. Ve ilerliyoruz. Evet. Bir top fabrikası pilates topu yapıyor. Yapılan ilk topu küçük bulan firma müdürü topun yüzey alanını %96 arttırılmasını söylüyor. Buna göre topun yarıçapı yüzde kaç arttırılmalıdır diyor bize. Şimdi kürenin Yüzey alan formülü 4 pi r kare. Biz buna 100 birim diyelim. Çünkü yüzde kullanacağımız için hep yüzde başlıyorsunuz. Sonra buna R1 diyelim. Sonra yüzey alanını arttırmak için yarıçapı da büyütüyoruz. Buna da R2 diyelim. 4 pi r kare formülünü kullanıyoruz. %96 arttırıyoruz. Baktı 100'dü. 96 arttırdık. 196 olacak yeni alanımızın oranı. Şimdi bu arkadaşları birbirine bölelim. Sadeleştirelim. 4 pi'ler gitti. Sonra R1 bölü R2'nin karesi 100 bölü, sadeleştirmeyin sakın, 196 diyelim. Her iki tarafın kare kökünü aldık. Kare kökünü aldık. Kare kare kökü yok edince R1 bölü R2 oranını 10 bölü 14 bulduk. Peki yarıçap 10'du, 14'e çıktı. Yüzde kaç arttı? %40 artar. %140'a çıkmış gibi düşünün. Onunla çarparsanız. Bu şekilde cevabımızı bulmuş olduk. Ve 18. sorudayız. Bakalım arkadaşlar bu sorumuza da. Yandaki ABCD dikdörtgeninde AB 6 BC 4, ABC dikdörtgeni DC kenarının etrafında, DC'nin etrafında yani şunun etrafında 360 derece döndürüldüğünde oluşan cismin hacmini bulunuz diyor. Pi'de 3,14 alınız. Tabi biliyorsunuz dikdörtgen döndürülürse bir tane ne çıkardı? Silindir. Silindirde yarıçapımız, bu da ana doğrumuz yani yüksekliğimiz h'ımız. Neydi formülümüz? Pi r kare çarpı h. O zaman pi çarpı r kare 16, h'ımız burada 6. Pi de 3,14 alın diyor. Bu 3 arkadaşı çarparsanız cevabımız ne çıkıyor? Çarpalım arkadaşlar. 301,44. İşlemleri artık size bırakalım. Geldik son soruya arkadaşlar. Son soru şöyle problem şeklinde hazırlanmış bir soru. Bir minarenin en tepesi yarıçapının uzunluğu 0,5 metre ve ana doğrusunun uzunluğu 4 metre olan koni biçimindedir. Koni biçimindeki bu minarenin tepesinin yanal yüzeyi izolasyon malzemesiyle kaplanacaktır. İzolasyon malzemesinin metrekaresi 100 TL. Bir işçi bir günde 3 metre kare izolasyon malzemesi döşeyebilmektedir. İşçinin günlük yevmiyesi 400 TL olduğuna göre bu çatı izolasyon malzemesiyle kaplatmanın maliyeti kaç TL'dir diyor arkadaşlar. Şimdi bizim Bu çatımızın, minarenin çatısı bir koni. Bunun yüzeyini kaplıyoruz. Bu da bir daire dilimi oluşturacak biliyorsunuz. Bunun ana doğrusu 4 metreymiş. Şu yanlara 4 yazalım. Şurası da minarenin taban çevresi olacak. Burada bir dairemiz var. 2 pi r formülünü kullanıyoruz. 2 pi çarpı 0,5 yapıyorsunuz. Bu da 1 pi oluyor. O zaman şu daire dilimimizin çevresi pi. Alfamızı bulacağız şimdi de. Alfamızı bulalım. Şu formülle 2 pi çarpı 4 çarpı alfa bölü 360 eşittir pi yazalım. Pi'ler yok oldu. Sonra 8 alfa içler dışlar yapınca 8 alfa eşittir 360. 360'ı 8'e bölünce 45 derece buluyoruz. Şimdi bu arkadaşımız 45 derece oldu. Şimdi bunun yüzey alanını bulalım. Alanı. Daire diliminin alanı, o da pi r kare, pi çarpı r kare, pi'de 3 alalım. Birazdan alırız. R karemiz 16 çarpı 45 bölü 360. Şimdi 3 çarpı, şurayı sadeleştirdik 1 bölü 8, 16'yı da 8'e böldük, 2 çıktı. O zaman burası 6 metrekareymiş kaplanacak yüzey. Kaplanacak yüzey 6 metrekareymiş. Bunun metrekaresi 100 TL. Buradan malzeme olarak 6 çarpı 100'den 600 TL malzeme. İşçilik ücreti de vardı. Bir işçi günde 3 metrekare izolasyon malzemesi döşeyebiliyor. O zaman 6 metrekareyi 2 günde döşer. Şurayı sileyim. Döşer. Günlük yevmiyesi de 400 liraymış. 2 çarpı 400, 800 TL'de işçi alacak. Toplam o zaman 600 artı 800, 1400 TL ile çatıyı izolasyon malzemesiyle kaplatabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu içeriğimizi de burada noktalıyoruz. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.